Bir böyle diyor,
Bizim bir elimizde Kur'an var. Bir elimizde nutuk var. Yüreğimizde iman var, aklımızda bilim var.
bir böyle diyor.
Şeker Bayramı'nı, Kurban Bayramı'nı kim getirdi koydu yasaya? Kim tatil etti? Hani laik devlet düzenini ilk yıkan kim? Kenan Evren tabii ki. bir Mayıs'ı kaldırdı bayram olmaktan çıkarttı. O kazanımı kaldırdı, toptan yok etti. Yerine ne koydu? Yerine işte Kurban Bayramı'nı, Ramazan Bayramı'nı koydu. Laik devlette, laik devlette dini bayramların adıyla anılması diye bir şey söz konusu olabilir mi? İnsanlar kutlar, o gün tatil olur. Zaten öyleydi.
Bazen koyu bir dindar görüntüsü çiziyor.
Allah'ımızı çaldılar. Onlardan önce Allah'ımızı geri alacağız.
Ama farklı mekanlarda yaptığı konuşmalardan dini değerlere karşı ne kadar mesafeli olduğu anlaşılıyor.
Dini sosyal bir gerçeklik olarak hayatımızın ortasına kim getirdi koydu? Kenan Evren getirdi koydu. Sadece babasının solu olmasından mı? Öyle istendiği için, öyle öngörüldüğü için.
Miting meydanlarında dini milli figürlü konuşmalar yapan Özkan, kendisine yakın gördüğü topluluklara hitap ettiğinde inanan insanların hiç de tasvip etmeyeceği ifadelerde bulunuyor.
Benim Allah'ım onların Allah'ını karıştırsak, benim Allah'ım onların Allah'ı bir araya gelseler. Anlaşmaz, anlaşmıyorlar, nerede anlaşacaklar? Yani Allah'ımızı onların Allah'larıyla buluşturup, tanıştırıp karşılıklı bir araya gelebilmek için çok faaliyet gösteriyor.
Özkan adlı kişinin globalizm çelişkilerini anlatırken kullandığı bu alaycı üslup Türk milletini rencide ediyor.
Diyor ki git al bu parayı, bizim Allah'la onların Allah'ını buluştur, tanıştır, anlaşsınlar.
Söz konusu şahsın diline doladığı bir diğer kurumsa Türk Silahlı Kuvvetleri. Özkan, Türk milletinin göz bebeği Türk Silahlı Kuvvetleri hakkında konuşurken bakın ne kadar rahat, bakın ne kadar alaycı.
Bu silahlı kuvvetlerin güçlü durup bizim elimize geçecek bir şey yok. Yani bu biz o askeri silahlı bir adamları biz niye besleyelim? Türkiye bütçesinin yani gayri safi milli hasılasının üç yüz üç yüz yirmi milyar dolar olduğunu düşünürsek dehşet bir para. Yaklaşık yedi yüz bin asker ihtiyaçlarıyla birlikte karşılıyor. Buna hiç gerek yok.
Şimdi bu paşalar NATO paşası mı? Bizim paşamız. Bu ordu mutlaka denetlenmelidir. Her sene bir milyar doları silah almak için aracılar tarafından rüşvet ve başka şeyler kanalıyla Türk Silahlı Kuvvetleri'ni veya onlara karar veren silah alma kanalıyla sivil unsurlara dağıtılıyor. Uluslararası pazar sahipleri tarafından. Bununla kimse mücadele etmiyor.
Gazetecilikteki birikimini siyasete aktarmaya çalıştığı izlenimi veren bu kişinin kendisine taban olaraksa M H P ve C H P'yi seçtiği anlaşılıyor.
Burada M H P var, burada C H P var, burada herkes var.
Televizyonu C H P'nin emrinde, ben niye televizyonu C H P'nin emrinde koyayım?